Buradaki e, çalışmalarımız e, Tornado Havacılığın e, daveti üzerine e, başladı. E, Zafer Bayramımızın e, yıl dönümünü Tango Charlie otuz Victor Delta işaretiyle tüm dünyaya burada duyuruyoruz. E, cemiyetimiz e, bin dokuz yüz altmış iki yılında kurulmuş Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti olarak e, ulusal çapta hizmet veren bir cemiyet. Biz de Bursa Şubesi olarak e, etkinliklerde e, hem Türkiye'mizin e, milli değerlerini hem de e, kendi kulübümüzü Bursa Şubesi olarak tanıtıyoruz. E, bugün burada e, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın e, yıl dönümü olması e, hasebiyle e, aldığımız özel iş-, işaretle e, beş günlük bir çalışma yapacağız. E, bu çalışmamızda e, tüm dünyaya Tango Charlie otuz Victor Delta işaretiyle e, Zafer Bayramımızı tanıtacağız. Aynı zamanda e, ulus-, buraya gelen ekiplere de kendi çalışmalarında e, destek olacağız istedikleri takdirde. E, bir e, akşamüstü sunumumuz olacak haberleşmeyle ilgili. Onun haricinde e, afet durumlarında, olağanüstü durumlarda da e, resmi kurumlara, e, kamuya, kamu yararı olmamız e, hasebiyle cemiyetimizin e, destek veriyoruz.
C Q, C Q, C Q, Tango Charlie three zero Victor Delta. Tango Charlie three zero Victor Delta special call.
Şu an e, arkadaşımız bize verilmiş frekansta e, Q S O yapıyor.
Delta Lima three.
Alman bir istasyonla şu an e, çalışıyor.
Delta Lima three Alpha Germany, Roger.
Kendisi Almanya'da e, bize çok iyi duyduğunu söyledi.
Roger, Roger, my friend, Noriko five nine five nine. Thank you, Q S O.
beş dokuz rapor verdi. Biz de kendilerine e, aynı şekilde çalışmanın işaretini aktarıyoruz, e, rapor veriyoruz.
Thank you, seven three. Good luck with D X.
C Q D X, C Q D X, C Q D X, Tango Charlie three Victor Delta, Tango Charlie three zero Victor Delta. Lazım, Jennifer geç kaldı.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Aynen, kırmızı kaskına getirsene.